Arkadaşlar, öncelikle abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bugün size videoda attığım ve gösterdiğim bayağı şey olan, iyi olan taktikle boss'u yendim. Şöyle görünüyor ekranda da. Bu bayağı iyi. En fazla çılgın on beşe gelinebiliyormuş bu arada. Yani çılgın on beştekini de yendikten sonra ekranda şey yazıyor. Böyle harikasınız yazıyor. Zorluk harikasınız yazıyor. Şu oyna tuşunun altında. Ee, Cadılar Bayramı kostümleri yüksek ihtimalle yarın veya diğer gün. En son bu hafta sonu gelecek dükkana hepsi. Onu da e, aşağıda ilgili video kısmından bulabilirsiniz o videoyu da. Ee, böyle teklifler gelmiş dükkana. Sizce bu alınır mı? Şu Pam. Yani alınır diyorsanız alabilirim belki. Bir de bu ara çok video gelmeyebilir. Çünkü bildiğiniz gibi sınavlar başladı. Ee, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.